Ramazan ayı ile birlikte sindirim sistemi hastalıkları ve bundan şikayet eden hastaların sayısında da doğal bir artış yaşanıyor. Özellikle sindirim sistemi ile ilgili reflü, gastrit, ülser, safra kesesi hastalıkları olan ve kabızlık problemi olan hastaların sayısında da bir artış görülebiliyor. Hastaların daha öncesinde bu tür yakınmaları olduğunu bilmeleri ve buna yönelik önlemler almaları durumunda hastaneye başvurular azalabilir ve oruç daha rahat, daha huzurlu tutulabilir. Sindirim sistemi ile ilgili özellikle e, safra kesesi taşı olan hastaların, daha öncesinde safra kesesi taşı olduğunu bilenler veya bilmeyenler oruçla birlikte daha fazla sorun yaşayabiliyorlar. Özellikle ağır yağlı, bol karbonhidratlı bir iftar yemeğinin sonrasında başlayan karın ağrısı, karın sağ üst tarafta ağrı, arkada sağ kürek kemiği altına vuran ağrılar, batıcı saplanıcı tarzı ağrılar, hatta bazen kalp krizi mi, kalple ilgili bir problem mi diye soru işareti yaratan ağrılar genellikle safra kesesi taşından kaynaklanabiliyor. Bu hastaların acil başvurularının yaşadığımız bu ilk bir haftalık dönemde de artmış olduğunu görüyoruz. Bu hastalara yapılacak basit bir ultrason değerlendirme ile safra kesesi ile ilgili problemin ne olduğu ortaya konulup gereken tedavi yapılabiliyor. Genel olarak sindirim sistemi problemi olan hastalar veya oruç tutmaya başladıktan sonra bu sorunlar ortaya çıkan hastalar için basit bazı önerilerimiz olacak. İftar yemeğinin çok ağır yağlı, kızartmalı, bol karbonhidratlı, yani beş altı tane tatlı, iki üç çeşit yemekle oluşan ağır uzun yemekler olmaması gerekiyor. İftar yemeğinin olabildiğince hafif tutularak bir iki saat sonra ikinci bir öğünle tam doymanın yaşandığı bir akşam düzeni bu tür sindirim sistemi sorunlarının daha az yaşanmasını sağlayacaktır. Ayrıca sahurda da ağır yemek yenmemesi, daha çok ertesi günün su ihtiyacını karşılayacak ve açlık hissi ortadan kaldıracak, tok tutmaya yarayacak gıdalarla geçiştirilen bir sahurun, sahurdan sonra da bir yarım saat kırk dakika oyalandıktan sonra yatılmasının özellikle reflü, gastrit gibi sorunu olan hastalar için oldukça rahatlatıcı olduğunu unutmayalım. Günümüzde yaklaşık on beş on altı saat süren bir orucun ardından altı yedi saate sıkıştırılan bir su ve yiyecek ihtiyaçlarının tamamlanması dönemi var. Bu dönemde özellikle su ihtiyacımızı karşılamaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Çünkü ertesi gün on beş on altı saatlik dönemde aktif çalışanları da düşünecek olursak su ihtiyacımız fazla olacaktır. Bu altı yedi saatlik akşam iftarla sahur arası dönemde su ihtiyacımızı karşılamaya dikkat edersek kabızlık, kabızlıkla birlikte artabilecek hemoroid yani basur, çatlak gibi sorunları da yaşamamış olacağız. Bütün bunlara dikkat edersek orucun ve Ramazan'ın manevi huzuruyla birlikte beden huzurunu ve rahatlığını da yaşayabileceğimizi düşünüyorum.